Akademisi'nden herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile tekrar birlikteyiz. Bu videoda G T A beşte yüzde yüz save nasıl yapılır, yani oyun yüzde yüz nasıl biter, şehir manzarası eşliğinde sizlere anlatacağım. Öncelikle altmış sekiz tane ana görev var. Bu altmış sekiz ana görevi tamamlıyoruz. Fakat bu görevleri yaparken oyun bizden bazı kriterler istiyor. Görevleri bronz, gümüş ya da altın madalya ile bitirebilirsiniz arkadaşlar. Ama oyunu yüzde yüz bitirmek için görevi altın madalya ile bitirmeniz şart. Altın madalya almak için ne yapacaksınız? Birincisi, görevi ölmeden bitireceksiniz. Görevi yaparken ölüyorsunuz ve kaldığınız yerden devam ediyorsunuz. Ama görev bittiğinde size bronz ya da gümüş madalya verecektir. Çünkü öldünüz bir kere. Eğer görevi ölmeden bitirirseniz altın madalya almaya hak kazanırsınız. İkincisi, görevleri hızlı bir şekilde yapmanız lazım. Mesela bir görevi beş dakika içerisinde de yapabilirsiniz. iki dakika içerisinde de yapabilirsiniz. Bu sizin hızınıza bağlı. Oyun sizden hızlı olmanızı istiyor. Yani fazla oyalanmadan görevi bitirmeniz lazım ki altın madalya alabilirsiniz. Ve bir de şöyle bir durum var. Örnek veriyorum, bir çatışmaya girdiniz. Diyor ki size beş kişiyi kafasından vur. Ya da işte yirmi kişiyi kafasından vur gibi böyle kriterler var. Bunları tamamlamış olmanız lazım ki görevin sonunda altın madalya alabilirsiniz. İkincisi, soru işareti şeklinde görevler var. Bunlar da yan görevler. Bunlara örnek olarak Franklin'in paparazzi görevini söyleyebiliriz. Hani şu motosikletin üzerinde fotoğraf çektiğimiz görev. Ya da çekici ile arabayı bir yerden başka bir yere götürme ya da binaların çatısından aşağı paraşüt ile atlama gibi kendi kendinize yapacağınız yan görevler var. Bunları da tamamlamanız gerekiyor. Üçüncüsü, rastgele görevler var. Bunlar haritada gösterilmez arkadaşlar. Sadece o bölgeye gittiğinizde mavi bir nokta çıkar. Nelerdir bunlar? Mesela birinin cüzdanı çalınmıştır. Onu hırsızdan alıp sahibine teslim edersiniz. Ya da birinin arabası bozulmuştur, ona yardım edersiniz. Yani şehrin içindeki insanlara yardım ettiğiniz görevlerdir. Rastgele görevler. Dediğim gibi harita üzerinde bu işaretle gösterilmez. Yani haritadaki noktaya gidip görevi alamazsınız. Siz şehirde gezinirken anlık olarak haritada bir mavi nokta çıkar. O noktaya gidip görevinizi yaparsınız. Fakat büyük mavi nokta ile sakın karıştırmayın. Büyük mavi nokta banka zırhlı aracını temsil eder. Eğer haritada büyük mavi nokta görüyorsanız demek ki etrafınızda banka zırhlı aracı var. Aracı soyabilirsiniz. Ortalama beş altı bin dolar bir para çıkıyor içerisinden. Ama küçük mavi nokta çıkarsa bilin ki sizin yardımınıza ihtiyacı olan birisi var. Son olarak da hobiler var. Bu da Michael'ın yogası gibi hobiler. Bütün bunların hepsini tamamladığınızda yüzde yüz olarak oyunu bitirmiş olursunuz.